Ha, diğer tarafta kaçtı.
Abi şu anda çok yakın. Aslında şey yapabilirsin. Kümesin orada beklesek.
Kümesin branda indirmesek.
Gel.
Gel kanka dur. Hadi hadi.
Takma
Ya şunu bak hele ya.
Abi gel ben seninle
Bak kardeşim şunu beraber tutalım şunu ya. Şunu al, al, al. At üzerine. At at at.
Abi tersine
Ya korkma kardeşim at ya. İki kişi tutsak gene atarız ya.
Öyle demedim tersine geliyor. İlaççı adam. Senin anladın yok.
Şöyle şöyle tut, ağzını aç şöyle. Ha? Allah Allah.
Bırak bırak. Ha kapıyı ört, kapıyı ört.
Ya gel şunu beraber tutan böyle balık mı tutuyorsun be? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu daha çok küçük gerçekten ve çok aç ya. Biz biraz bir saat çekilsek o yemeyecek. Heh, bravo.
Burada ama gitmedi.
Hadi.
Kaçmaz kaçmaz uyuşur. Tamam nihayet.
Bitti. Bitti bitti bitti.
Tamam.
Bastır bastır bastır.
Tamam. İlacı Bey
Ayağına dikkat et yine. Dur şöyle aşağıdan boşluk olmasın. Şu an bir şey var mı?
Tamam tamam.
Havlu vardı.
Havlu işte burada.
Kene de var üzerinde.
Buraya verelim. Ne mi var?
Olur at abi.
Arkasından doğru şey yapalım istersen. Çok olur. Belli hayvan. Bunu o kafes getirsene, o kafesin içine bu ya.
Şey yapalım. Ben seni yakalayayım. Sen şey yap. Usta.
Ben yakaladım abi.
Havlunu al.
Öyle.
Sen, dur ben yakalarım ben seni. Sen bana bırak.
Yok yok, ense bende.
Tamam.
Kafes nerede? Kafesi getirsen.
Eldiven al.
Kafes, şu kafes getir.
Abi kaldırma kaldırma orayı.
İçine koyayım direkt mi?
Tam şey yapayım da.
Aç sen elini.
Tamam. Durun bakalım. Dur abi. Kapat kapıyı da. Şu box'ı dikleştir ama. Dur.
Aynen.
Tamam çok güzel oldu.
Hı.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Çok güzel oldu. Sabahleyin tavuklara bakmaya geldiğimde vaşağın burada olduğunu gördüm. Kümesime geldiğini gördüm. Daha sonradan milli parklara haber verdim. İster istemez tabii illaki yani. Çünkü yabani hayvan olduğu için ister istemez korku yaşıyorsunuz. Hayvanıma zarar vermesin diye milli parklara haber verdim. Hayvan yorgundu. Evet, yorgun vaziyetteydi. Normalde buradan çıkar giderdi hayvan. Evet, tellerden çok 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 rahat atlayabilir yani.